Evet Erdem Bey.
Evet Meral Hanım, hayırlısı olsun diyelim.
Teşekkür ediyoruz.
Yaklaşık 45 gün oldu herhalde. Kapalı ORİON Alışveriş Merkezi.
Mart'ın 20'sinden bu yana kapalıyız. Geçen hafta market ve eczanelerimiz açık tabii ki. Geçen hafta deneme açılışımızı yaptık. Tedbirlerimizi aldık. Bakanlık tarafından yapılan tüm uyarıları harfiyen yerine getirdik. Girişten itibaren mesafelerimizi koyarak kontrollü giriş alıyoruz. Girişte dezenfektanımızı uyguluyoruz. Maskesiz kimseyi almıyoruz. Maskesi yoksa maske veriyoruz.
Maske verilecek mi girenlere, olmayanlara?
Maske vereceğiz. Maskesi olmayanlara maske vereceğiz. İçeride maskesiz dolaşılmasına müsaade etmeyeceğiz. Ateş ölçerek alıyoruz ki biz aslında hiç kapanmadık. Market ve eczanelerimiz hizmet etmeye devam ettiler. İlk başladığı günden bu yana girişte dezenfektan ve ateş ölçümünü yapıyoruz. Tabii ateş bu semptomlardan birisi ama biz onu ortadan kaldırmış oluyoruz. Bugüne kadar çok şükür ateşi olup da gelen olmadı açıkçası ama tabii ki tekrar tekrar ölçüyoruz.
En çok merak edilen buranın çok yoğun eski günlerdeki gibi herhalde bir kapasitesi var. Girişte bir sayım var mı? Sayım olacak mı? Kaç kişi içeride anlık ölçülecek mi?
Girişte sayıyoruz. Dedektörlerden geçtiğiniz anda sizleri sayıyorlar ve elektronik ortamda bunları kaydediyoruz. Yaptığımız hesaplamalarda ortak alanlarda dolaşan ve kiralanabilir alanlarda olan kişi sayılarını tespit ettik. Gerekli görülmesi durumunda misafirlerimiz alışveriş merkezinin girişinde belli bir süre bekletilerek içeride boşluk olması durumunda tekrardan içeriye davet edileceklerdir.
Bugün itibariyle hangi mağazalar açık olacak? Mesela dijital Teknosa gibi mağazalar var. Gıda var, yiyecek var, sinema var, marka ürünler var, tekstil var.
Yasaklı dediğimiz markalarımız var. Restoranlar, çocuk oyun alanları, sinema, bunlar açılmayacaklar. Bakanlık tarafından gelecek onaya rağmen, onaya istinaden açılacaklar. Onun dışında sadece biz almadık tabii ki tedbirlerimizi. Markalarımız da aldı. Her markanın kendi uyarıları, kendi içerisinde aldığı önlemler, girişte onlar da ateş ölçüyorlar aynı zamanda. Deneme kabinlerinin tek çift şeklinde değiştirdiler. Oralarda dezenfeksiyon uygulamaları yaptılar. Kendi içlerinde yine dezenfeksiyon uygulamaları var. Onlar da maske ihtiyacı olduğu takdirde maskelerini değiştirecekler misafirlerimizin.
Peki en çok kamuoyunda konuşulan sosyal medyada havalandırmayla ilgili bir iddia var. Kapalı devre havalandırma, hem soğutma hem ısıtma. Dışarıdaki havayı vermiyor alışveriş merkezleri. İçerideki havayı devamlı tekrar içeriye veriyorlar.
Şu an aslında şanslı bir dönemdeyiz. Her ne kadar sıkıntılı da olsak bahar olduğu için ısıtma ve soğutmaya ihtiyaç duymuyoruz. O yüzden bütün kapılarımız ve havalandırma kapaklarımız açık. Dışarıdan temiz havayı alıyoruz. İçeriden de kirli havayı alıp direkt dışarıya atıyoruz. Çevrim yapmıyoruz.
Isıtma ve soğutma ihtiyacı olmadığı için.
O
Gece boyu kapılar açık, havalandırma sürekli yapılıyor. Gün içerisinde de aynı şekilde. Tüm tedbirleri aldık. İnşallah bu Covid en kısa zamanda ülkemizi, dünyamızı terk eder. Sağlık çalışanlarımıza bu arada minnettarız. Umuyoruz ki bu Covid en kısa zamanda biter. Bittikten sonra onlara da güzel sürprizlerimiz olacak.
zaman şöyle beraber bir içeriye bakalım.
Girelim.
Tedbirler nedir hep beraber görelim.
Biz geniş olduğu için tek kişi tek kişi girebiliyor ki kapılarda da uyarılarımız aynı zamanda var. Girişte evet ateş ölçüyoruz. Ölç bakalım.
Buyurun, 36.2.
Teşekkürler. Dezenfektanımızı alıyoruz. Maskemiz takılı. Eğer yoksa müşterilerimizden maske almalarını rica ediyoruz. Maskelerimizi temin ediyoruz.
Maskeleri temin ediyoruz.
Maskesi olmayan ziyaretçilerimize maske temin ediyoruz. Maske veriyoruz.
Peki.
İçerideki uyarılarımız, mesafe uyarılarımız, aynı zamanda dijital ekranlarımızda da sürekli alınması gereken önlemler, anonslarımızı hazırladık. Radyo sistemimiz var bizim de kendi içerimizde kapalı sistem. Burada uyulması gereken önlemler sürekli anons edilecek. Alışveriş merkezi içerisinde mesafenin korunması, işimizi bir an önce bitirip fazla zaman geçirmeden ayrılmamız konusunda uyarılar sıklıkla yapılacak. Aynı zamanda dezenfeksiyon işlemleri tüm katlarda, lavabolarda, yürüyen merdivenlerde, her yerde uygulanmış durumda. Bir aylık bir koruması var ama biz haftalık haftalık uyguluyoruz. Tüm dokunulan yüzeyler yine mor ışıkla her gece tek tek üzerinden geçiliyor ve uygulamaları yapılıyor. Yürüyen bantlar, dokunulan tüm yüzeylerse sürekli iki personelimiz tarafından gezilerek
Çalışma saatleri Meral Hanım.
12-8. Mayıs sonuna kadar 12-8.
12, gündüz 12, akşam 20'de kapanacak.
Akşam 8. Evet, ama market ve eczanemiz tabii sabah açılıyor ve 8'de market, eczanede 6'da kapanıyor. Lavaboların girişlerinde ve AVM girişlerinde dezenfektanlarımız var. Kolaylıkla misafirlerimizin ulaşamayacağı yerlerde. Ama tabii ki ellerimizi yıkamak en sağlıklısı. Tüm tuvaletler %50 kapasiteye indirildi. Girişte uyarı verilecek ve içeride fazla kişi olması engellenecek. Lavabolarda el yıkama ile ilgili uyarılar oluyor. El yıkama detaylarını tekrar anlatıyoruz.
Asansörle.
Asansörler şu anda kapalı ama yine de uyarılarımız var. İki kişiden fazla binilmemesi konusunda ihtiyaç olmadığı sürece de açmayacağız.
Evet, yiyecek bölümündeyiz.
Evet, yiyecek bölümümüz paket servis dışında kapalı. Tüm masa ve sandalyelerimizi kaldırdık. Resmi olarak açıklama gelene kadar da masa ve sandalyelerimiz olmayacak. Paket servis yapılabiliyor.
Evet, içeriği gezdik, gördük. Tedbirler alınmış. Açılış kapanış saatleri ve son söyleyeceklerinizi alalım.
Evet, açılış kapanış saatlerimiz eczane ve market haricinde 12-8 uygulaması yapıyoruz. Bayrama kadar bu şekilde devam edeceğiz. Bayramdan sonra kısmetse normal saatlerimize döneceğiz. Alınması gereken tüm önlemleri Sağlık Bakanlığı tarafından uyarıların hepsini aldık. Çıkan tebliğlerin hepsine harfiyen uyuyoruz. Atladığımız hiçbir konu olmasını istemiyoruz. Çünkü hepimizin sağlığı, sizlerin sağlığı bizim için son derece önemli. O yüzden biz kurallara uyuyoruz. Lütfen sizler de uyun. Mesafeleri koruyalım ki sağlık çalışanlarımıza daha fazla yük olmayalım. Bir an önce sağlığımıza kavuşalım.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Ercan Bey.
İnşallah eski günlerde olduğu gibi diyelim, hep beraber Orion'da.
İnşallah güzel günlerde buluşmak dileğiyle.
Peki, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.